Rıdvan Dilmen'den Galatasaray için Şampiyonlar Ligi tahmini. Ünlü spor yorumcusu Rıdvan Dilmen, Galatasaray'ın Fatih Karagümrük maçı sonrası açıklamalarda bulundu. Rıdvan Dilmen, Galatasaray için Şampiyonlar Ligi tahmininde bulunarak, Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde ilk 24'e kalır dedi. Ünlü spor yorumcusu Rıdvan Dilmen, Trendyol Süper Lig'in ikinci haftasında oynanan Galatasaray, Fatih Karagümrük maçının ardından açıklamalarda bulundu. Rıdvan Dilmen, ülkemizi Şampiyonlar Ligi'nde temsil edecek olan Galatasaray için Şampiyonlar Ligi tahmininde bulundu. Bugün %60 ile oynadılar. Karşılaşmayı değerlendiren Rıdvan Dilmen, Galatasaray'da müthiş bir özgüven var. Bu da skoru getiriyor. Bugün kapasitesinin %60 ile oynadılar. Sıkıntıyla başladı Galatasaray. Çok nadirdir Galatasaray'ın iç sahada oyun üstünlüğünü rakibine vermesi. Maçın ilk dakikalarında Fatih Karagümrük, kaybedeceğim bir şey yok, mantığıyla oynadı, dedi. 1'e gelse de Galatasaray kazanırdı. Sözlerine devam eden Dilmen, Mauro Icardi saçını gösterse taraftarların enerjisi yükseliyor. Barış Alper bugün de maçı kopardı. Osimhen'e de aldı at pası attı aslında. Fatih Karagümrük Thiago Çukur'la golü atsa ve maç 1-1'e gelse de Galatasaray bu maçı kazanırdı, ifadelerini kullandı. Kırmızı kart pozisyonu. Fatih Karagümrük'ün gördüğü kırmızı kartı değerlendiren Dilmen, kırmızı kart doğruydu. Pozisyon hakemin önündeydi ama faul bile vermedi. Rakibin darbesini görmedi diye düşünüyorum. VAR'ın çağırması ve kırmızı kart kararı doğru, sözlerini sarf etti. Şampiyonlar Ligi. Galatasaray için Şampiyonlar Ligi tahmini yapan Rıdvan Dilmen, Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde ilk 24'e kesin kalacaktır, şeklinde konuştu.